Vodafone, Behzat Ç. Cep Dizi'yi sunar.
Güzel şeyler gördüğün için uyuyabilirsin. Kötü şeyler gördüğün için de uyanabilirsin. Anneler bizim uyumamızı sağlar. En son en güzel annemizin karnında uyuduk. Sen uyumak için bunca zaman beni mi bekledin oğlum? Ama unutma, sen uyuyamazsan ben de uyuyamam. Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. Baba başka bir şey. Seni çok seven, seni kollayan. Onun sayesinde yatağa başını koyabilirsin. Onun sayesinde bir yatağın olur. Ama onun istediği bir yatakta, onun istediği bir rüyan olur. Seni ben hiç istemedim. Bir kazanın sonucusun sen. Seni aldırmak için babanla doktora gittik. Bütün biriktirdiğimiz parayı verdik. Adam beni malum koltuğa yatırdı ve içime baktı. Senle göz göze geldiğimi düşündüm. Bu adam kim? Neden ben daha görmeden çocuğumla bakışıyor dedim. Ve seni önce ben görmek istedim. Sadece suratını merak ettim. Pek de görecek bir şey yokmuş ama. Sen bu yüzden dünyaya geldin.
Sen mi kapadın lan televizyonu?
He, ben kapadım. Televizyonu kapadım, kendi hayatımı açtım baba. Senden bir cevap bekliyorum, söyle.
Aç televizyonu.
Baba beni niye istemediniz, niye? Ha? İstemediniz beni değil mi?
Aç televizyonu lan. Garip garip konuşma.
Ben sadece ve sadece çocuklarımı sevdim. Onlar beni istemese.
Bir siyah beyaz fotoğrafım ben.
Vodafone, Behzat Ç. Cep Dizi'yi sundu.